Arkadaşlar çok üzgünüz. Ee, Asya kaydı durdurduğu için. Neyse boşverin. Şimdi hemen bakıyoruz arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Devamı gelecek bu arada.
Kayıt açık.
Açık. Hadi yeni yap.
İşte bu be. İşte bu.
Evet arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim.
İşte bu be.
Evet arkadaşlar.
İşte bu.
Bir saniye Asya. Evet arkadaşlar. Beni duymuyor olabilirsiniz. Tamam, sus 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 sus. Evet arkadaşlar. E, e, videomuzun sonuna geldik. Kesinlikle hemen bunların bu güncellemenin nasıl olduğunu, yani gıfların gıfların nasıl verildiğini, yani ben bunu mesela nasıl yapacağım? Yani
Avatar I D'ni bağlarsan alabiliyorsun bir tanesini.
avatar I D'm yok benim.
E-posta şifresi gerekiyor canım.
İnan. Hastane acaba ne varmış? Aa doğru ya. Kesin.
E-posta
Arkadaşlar örnek vermek için hastaneye girdim. Burada da var kesinlikle. Aa, tahmin etmiştim onu. Mesela arkadaşlar ben buna üç yüz şeyim yok. Benim coins'im yok mesela. Siz bunları coins'liğin nasıl aldığını biliyorsanız lütfen Uğur Çögüş kanalına yazmayı unutmayın. Sizden rica ediyorum yani. Biliyorsanız lütfen yazın.
ama kapak kaka, kapak fotoğrafında dinozor olan.
Hayır arkadaşlar. Geçmiş alarm mı çalıyor ya? Neyse arkadaşlar.
Ama short videosunda.
Evet arkadaşlar short videosuna e, short videolarına bakın arkadaşlar. Eğer orada e, bakın en sonkine bakın. Eğer omurga yazmıyorsa onlara bakmayın. Rica ederim. Hatta sizi beğeneceğim.